Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda kuaför alanında faaliyetlerini sürdüren Cennet Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Cennet Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz. Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Cennet Yüksel. Ee, Balçova'da ikamet ediyorum. Ben bu sektörde çekirdekten yetişmeyim.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Manikür, pedikür, sir ağda, kaş bıyık, kalıcı oje, kesim, fön.
Cennet Hanım, biliyorsunuz ki kadınları memnun etmek çok zordur. Sizler burada işlemlerinizi gerçekleştirirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, kesinlikle e, güler yüzlü olmak, e, hijyen çok önemli benim için. Hiçbir çalıştığım yerde e, hijyeni e, şeye bırakmadım. Gereksiz duymadım. Çok önem verdim. Yani ilk girdiğim zaman bile daha önceki e, elemanlardan sonraki e, e, şeyi, o, ortamı şeyi temizledim yani. Hani hiç e, çoğunlukla dikkat edilmiyor bu işlerde. E, steril işlem işlemlerinde e, benim için gerçekten çok önemli.
Evet, gerçekten özellikle bu pandemi sürecinden sonra e, kuaförler çok büyük hasarlar gördüler, bu konuda kapandılar ve hijyene çok önem gösterdiler. Aynı şekilde sizler devam ettiriyorsunuz burada temiz ve titiz olmaya. Cennet Hanım, bu alanda en büyük farklılığınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
İşime gerçekten çok güveniyorum. Çok özenerek yapıyorum. E, kaliteli olduğumu düşünüyorum. E, hizmet e, vermekten büyük mutluluk duyuyorum. Çok da severek yapıyorum.
Evet, gerçekten bu iş çok fazla sevilerek yapılabilecek bir iş. Peki sizler kalitenizden bahsettiniz. Kendi el emeğinizden, kalitenizden bahsettiniz ama biraz da kullandığınız ürünlerin kalitesine değinmenizi isterim.
E, kullandığım ürünler de kesinlikle iyi olmalı. E, ben ne kadar güzel bir iş çıkarıyorsam e, bunun e, malzemelerle, ürünlerle de bir alakası olduğunu düşünüyorum.
Peki Cennet Hanım, alanınızla ilgili izleyicilerimize bir mesaj aktarmak ister misiniz?
E, tabii ki e, kaliteli hizmet verdiğimi düşünüyorum. İyi bir hizmet verdiğimi düşünüyorum. E, yıllarca dışarıda çalıştım. Şu an artık kendi mekanımda sizlere hizmet vermek istiyorum. E, bana ulaşmak için e, Instagram adresimiz CENNET KUAFÖR e, iki bin yirmi iki hesabından ulaşabilirsiniz.
Orada yapmış olduğunuz işlemleri de görebilir, konum bilginize de ulaşabilirler zaten.
Kesinlikle. Bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Cennet Hanım verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.